Merhaba değerli yatırımcılar. Bu eğitim videosunda formasyonları incelemeye devam ediyoruz. Ve yatay kanalları, yükselen ve düşen kanalları bu eğitim videosunda ele alacağız. Arkadaşlar, omuz baş omuz formasyonunun yukarı doğru kırılmasından sonra bir yatay kanal oluştuğunu görüyoruz. İsterseniz bir yatay kanal çizmek için neler gerekiyor ve nasıl işlemler yapmamız gerekiyor böyle bir formasyon gördüğümüzde onları ele alalım. Biraz grafiği büyüterek daha yakından bakalım. Arkadaşlar, böyle bir yatay kanal görmemiz için bize iki tepe noktası ve iki dip noktası gerekiyor. Ve iki tepe noktası gördüğümüz zaman iki tane noktayı birleştirdiğimiz, yatay bir çizgiye birleştirdiğimiz ve iki dip noktayı da yatay bir çizgiyle birleştirdiğimiz takdirde bir yatay kanal oluşumunu gözlemleyebiliyoruz. Biraz önce belirttiğim gibi omuz baş omuz formasyonu kırıldıktan sonra bir dinlenme süresi olarak geçiriyor fiyatlar. Bir konsolidasyon içerisinde yatay hareket ediyorlar bir dönem ve bu dönem aslında baktığınız zaman Mayıs ayından on birinci aya kadar, Kasım ayına kadar devam eden bir süre. Oldukça uzun bir süre arkadaşlar. beş altı aylık bir dönemde fiyatlar e, yatay olarak hareket ediyor. Bu böyle bir hareket gördüğümüz takdirde, böyle bir hareketin varlığını tespit ettiğimiz takdirde nasıl işlemler yapabiliriz? Arkadaşlar, iki tane seçenek var. Bir, tabii ki kanal içerisinde hareket ettiği dönemde işlemler yapacağız. O da daha önceki eğitim videolarındaki indikatörlerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. İndikatörler aşırı satım bölgesini gösterdiği durumlar ve eğer fiyatlar destek noktasına geliyorsa o dönemde alış yönde işlemler yapılabilir ve osilatörler aşırı alım noktasına geldiğinde de burada olduğu gibi aşırı alım noktasına geldiğinde ve direnç olan bölgeye denk geliyorsa da satış yönünde işlemler yapılabilir. Biraz önce belirttiğim gibi bize sadece iki nokta gerekiyor böyle bir oluşumu tespit etmemiz için. Bu iki noktada arkadaşlar bu belirttiğim mavi çizgilerle gerçekleşiyor. Bu mavi çizgiler aynı seviyeye fiyattan iki kere gelmesi bize bir kanal hareketinin başladığının göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Belki şöyle bir soru gelebilir. Diyebilirsiniz ki bu aynı zamanda bir ikili dip, ikili tepe formasyonu başlangıcı olarak yorumlanamaz mı?
Tabii arkadaşlar öyle de tespit edebiliriz. Hatta böyle bir formasyon içerisinde ikili dip ve ikili tepe formasyonu görebiliyoruz. Burada oluşan iki tepe ve bu iki tepe arasındaki en düşük fiyat seviyesi arkadaşlar boyun seviyesi olarak karşımıza çıkıyorsa bu bir ikili tepe formasyonudur. Ama daha önceki eğitim videolarında hatırlarsanız bir formasyonun oluşma süresi ne kadar uzunsa ondan sonraki gelecek hareketinde gücü ve kuvveti o kadar kuvvetli ve uzun süreli olacak demiştim. Burada gördüğünüz gibi sadece bir iki haftalık bir periyot içerisinde oluşan bir ikili tepe olduğundan dolayı bunun kalıcılığı, formasyonun sonrası oluşan hareketin kalıcılığı veya bize göstereceği hareketin yönünün süresi de ona göre kısıtlı olacaktır. Ama iki tepe formasyonu madem oluşmuş ve bir boyun noktamız var. İsterseniz böyle bir formasyon oluştuğunu gördüğünüz takdirde grafiklerde nasıl işlemler yapmamız gerektiğini daha önce söylemiştik. Boyun noktası kırılırken satış yapıyorduk ve hedef seviyede iki tepe ile boyun noktası arasındaki mesafe kadar olmasını en az bekliyorduk. Ki keza fiyatlar bir süre sonra dikkat ediyorsanız bu seviyeye kadar geliyorlar. Fakat bu iki tepeden sonra fiyatlar daha sonra destek buluyor belirli bir rakamda ki bu ikili tepenin hedef seviyelerine çok yakın noktalarda destek buluyor ve bu sefer fiyatlar bu seviyelerde destek oluşturuyor. Bu iki desteği aynı seviyelerde fiyat hareketini gördüğümüz takdirde bir yatay çizgi çekmemiz bize bir kanal oluşumu tamamen gösteriyor. Bu kanalı tespit ettikten sonra nasıl alım satımlar yapabiliriz arkadaşlar? Daha sonra destek noktasına fiyatlar geldiği takdirde burada olduğu gibi arkadaşlar, daha önce çizdiğimiz bu yatay çizgiye fiyatların tekrar geri dönmesi bize bir alış sinyali olarak, bir alış nedeni olarak ortaya çıkıyor. Daha önce destek olduğu noktaların tekrar destek olacağını varsayıp alış yönünde pozisyonlar alıyoruz ve zarar durduğu noktamızda bu yatay çizginin altına koyuyoruz. Hedefi nasıl belirliyoruz? Hedef ise arkadaşlar daha önce fiyatların direnç olduğu seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ediyorsanız burada da satış için bir oluşum söz konusu. Çünkü daha önce fiyatlar bu seviyeye gelmiş olması artık tekrar bu direnç seviyesine, bu direnç yatay seviyeye fiyatların yaklaşması bizim için bir satış nedeni olarak gözlemliyoruz. Ve fiyatların böyle bir yatay seviyeye yaklaşmasında satış yaptığımız takdirde hedeflediğimiz seviyede Bu kanalın dip seviyeleri. Dikkat ediyorsunuz, böyle bir yatay hareket oluşmasıyla birlikte bize bir satış bir de alış fırsatı veriyor yatay kanal içerisinde. Fakat kanalın dip seviyesinden başlayan alış hareketin daha sonra yukarı yönlü kanalın kırılmasıyla sonuçlandığını gözlemleyebiliyoruz. Bu da kanal dışı nasıl işlemler yapmamız gerektiğinin şimdi anlatmamıza sağlıyor. Arkadaşlar böyle bir kanal kırılışı artık tepe noktada alıcıların daha önce alıcıların gücünün tükendiği ve satıcıların piyasaya girip fiyatları aşağı çektiğinin göstergesi olarak yorumluyorduk. Fiyatların düşmesini ise satıcıların en düşük seviyeler satıcıların artık gücünün kaybettiğini, gücünün kesildiğini ve alıcıların piyasaya girmesine neden olduğunu bahsediyorduk. Yalnız burada diğerlerinden farklı olarak artık alıcılar daha kararlılar ve daha önceki satıcıların piyasaya girmesini beklediğimiz seviyelerde daha agresifler ve fiyatları daha yukarı çekebiliyorlar. Böyle bir oluşum olduğu takdirde, daha önce direnç olan seviye geçildiği takdirde unutulmaması gereken satış yapmak yerine, daha önce direnç olacak diye satış yapmak yerine artık tam tersi fiyatların daha yukarı fiyatlara gideceğini, alıcıların tekrar piyasaya hakim olduğunun kabul edeceğimiz bir ortam söz konusu oluyor ve alış yönünde işlemler yapmamız gerekiyor. Bu dönemi arkadaşlar bir nevi bir omuz baş omuz formasyonu sonrası oluşan yukarı hareketin bir dinlenme dönemi, bir konsolidasyon dönemi gibi düşünürsek ikinci dalga hareketin başladığını varsayabiliriz. İlk boyun çizgisi geçilirken ilk alıcı gücü başlıyor ve fiyatları bir otuzlara kadar çekiyor. Sonra bir yatay kar realizasyonu ve dinlenme dönemi söz konusu oluyor ve sonra ikinci dalga geliyor arkadaşlar. Evet. Bu biraz önce analizini yaptığımız yatay kanal. Arkadaşlar yatay kanallar olduğu gibi kanallar yukarı yönlü ve aşağı yönlü de olabilirler. Burada daha sonra yukarı kırılmasıyla birlikte fiyatların bir yukarı yönlü bir kanal hareketine döndüğünü görüyoruz. Aslında bu kanal hareketleri tamamen bir yükselen trendden başka bir şey değil. Bu kanalı kırarsak bir yükseliş trendi başladığımız, başladığını farz etmemiz için arkadaşlar bize iki tane dip seviye gerekiyor. İki dip seviyenin oluşmasıyla birlikte Yani burada gördüğümüz dip seviye ve bu dip seviyeyi birleştirdiğimiz takdirde artık bir yükselen trendin varlığından söz edebiliriz. Bir yükselen trend olması artık bize alış yönünde işlemlerin, eğer daha önce pozisyona giremediysek kanal kırılırken veya geri çekilirken, ki burada bir geri çekilme görüyoruz. Daha önceki videolarda da, formasyon videolarında da hatırlarsanız hem omuz baş omuzların hem ikili tepelerin, diplerin kırılmasından sonra bir süre sonra eğer yatırımcılar bir ile belirttiğim seviyede alış işlemi gerçekleştiremedilerse son bir şans veriyor. Diğer formasyonlarda olduğu gibi birçok kere yatırımcılara ve daha önce direnç olan seviyeye doğru fiyatlar geri çekiliyor. Satıcılar son bir hamleyle fiyatları geri çekmeye çalışıyorlar ama daha önce direnç olan seviye artık destek olarak çalışıyor ve alıcılar bunu yeni bir fırsat olarak değerlendirip alışa geçiyorlar. Fiyatları yukarı doğru çekiyorlar. Ve bu daha sonra bir yukarı doğru trende neden oluyor arkadaşlar. Bu yukarı doğru trendin paralelini tepe noktalarıyla doğru çizdiğimiz takdirde arkadaşlar, pardon, böyle bir trendin tepe noktalarında birleştirdiğimiz takdirde arkadaşlar bir kanal oluşumunu gözlemleyebiliyoruz. Yukarı doğru bir kanal oluşumunu. Kullanabileceğimiz yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar böyle bir kanalı nasıl dip noktalara gelmesi bizim için bir alış fırsatı yaratıyorsa, böyle bir kanal iki dibi o tespit ettikten sonra bu tepeden sonra çizeceğimiz dip, yani şurada oluşan tepe artık bizim için bir kar realizasyon noktası olarak ortaya çıkıyor. Böyle bir kanal içerisinde dip noktalarda alış yapıp tepe noktalarda da kanalın tepe noktasına geldiği takdirde de satış yönünde işlemler yaparak kar realizasyonu gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda indikatörlerden yararlanarak da bu noktaları tespitte size yardımcı olacaklardır. Onlardan da faydalanabilirsiniz sırf trend çizgileri dışında. Arkadaşlar kanal hareketleri çift yönde e, kırılmalara neden olabilir. Burada belirttiğim, gösteren, gösterdiğimiz gibi bir nolu nokta ifade ettiği direnç noktasını geçerken yukarı doğru kırılmalar olabileceği gibi kimi zaman da böyle yatay hareketler destek noktası aşağı doğru geçerek aşağı yönlü hareketlerinde de olabilir. Destek noktası aşağı doğru kırılsaydı ise biz satış yönünde artık işlemler yapma, satış pozisyonu alıp e, satış yönünde ondan sonraki işlemler yapılması gerektiğini tespit edecektik. Burada yukarı doğru trendin devamı gerçekleştiği için bundan sonra yapılacak işlemlerin alış tarafında olunması gerektiğini ifade ediyor bize.
Birçok kere arkadaşlar bu tarihte iki bin altıdan gelen fiyat hareketinde yatay yönlü kanallar burada, e, aşağı yönlü kanallar burada olduğu gibi düşen kanallar görebiliyoruz. Dediğim gibi her iki yönde de olabilir. Önemli olan bir düşüş, bir kanal gördüğümüz takdirde burada olduğu gibi bu sefer bir düşüş kanalı var. Dip seviyeler artık bizim için alış, tepe noktalar ise kanalı tespit ettikten sonra satış noktaları oluyor. Dediğim gibi iki nokta lazım bize e, kanalı tespit etmemiz için. O iki noktayı da bu iki dibin oluşmasıyla tespit ediyoruz. Bu iki dibi oluşturduktan sonra artık bize bir aşağı yönlü hareketin göstergesi oluyor. Bunun paralelini de aldığımız takdirde böyle arkadaşlar. Paralelini de aldığımız takdirde artık bir tepe noktası hedeflemiş oluyoruz. Bir daha çizmem gerekirse sizler için. Hemen paralelini aldığımız takdirde arkadaşlar dikkat ediyorsanız. Bu iki dip oluşturduktan sonra şu tepe artık bize formasyon açısından bir direnç olacağını gösteriyor. Çünkü bu iki tepe, iki dip oluştuktan sonra hemen paralelini aldığımız takdirde bu aradaki tepeyi şu noktanın artık önümüzdeki fiyat hareketini de bekliyoruz ve o seviyeye geldiğinde satış yönünde işlemler yapmamız gerektiğini bize tespitini yapıyor bu kanal hareketleri. Evet arkadaşlar, kısaca kanal hareketleri de böyle ifade edilebilir. Kanal içerisinde işlem yapmak dışında kanallar kırılırken de kırıldığı yöne doğru işlemler yapmak gerekiyor arkadaşlar. Göz ardı etmeyin. Bir sonraki eğitim videosunda üçgenleri inceleyeceğiz. Üç çeşit üçgen formasyonu var arkadaşlar. Teker teker hepsini inceleyeceğiz. Hatta son dönemde oluşan bir düşen üçgen var e, grafiğimizde. Son günlerde oluştu. Dikkat ediyorsanız onu da yakından inceleyeceğiz. Nisan ayında, Mayıs ayının on birinde e, iki bin on iki tarihinde gerçekleşmiş, sonuçlanmış bir düşen üçgen formasyonumuz var. Bir sonraki eğitim videosunda ona da bakacağız. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.